Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kardeşlerim, bizler bir önceki tac hadis dersimizde en son Kitab-ül İlmin yani ilim kitabının üçüncü babında kalmıştık ve inşallah bugünkü dersimizde de üçüncü babtan itibaren okuyacağız. Bismillah diyelim okumaya başlayalım. El-Babu Thalithu üçüncü bab fi adabil ilmi, ilmin adabı hakkındadır. An Enes'in, Hazreti Enes'ten, ani Nebi sallallahu aleyhi ve sellem, Nebi sallallahu aleyhi ve sellem innehu o kâne idi izâ tekelleme konuştuğunda bir kelimetin bir kelimeyi konuştuğunda e'adeha onu tekrarlardı selasen üç defa. Hatta ta ki tufheme anlaşılıncaya kadar anhu ondan. Yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir kelimeyi konuştuğunda onu üç kere tekrarlardı. Ta ki ondan anlaşılıncaya kadar. Yani özellikle konuştuğun, yani konuştuğu bir meseledeki önemli yerleri üç kere üst üste Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem tekrarlamıştır. Ve izze o zamanki ete geldiğinde ala kavmin bir kavmin üzerine geldiğinde feselleme aleyhim onlara selam verirdi. Yani onların üzerine selam verirdi. Selleme aleyhim onların üzerine selam verirdi selasen üç kere. Yani birinci kez selam verirdi, eğer karşılık vermezlerse ikinci kez. İkinci kez de karşılık vermezlerse üçüncü kez e, selam verirdi. Ravahu Buhari ve Ebu Davud. Ve anhu yine ondan yani yine Hazreti Enes'ten anin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem kal, Nebi sallallahu aleyhi ve sellem söyledi ki yessiru kolaylaştırın ve la tuassiru zorlaştırmayın. Ve beşşiru müjdeleyin ve la tuneffiru nefret ettirmeyin. Ravahu Şeyhan yani Buhari Müslim. An Ebi Vail kale, Ebi Vail söyledi ki kâne idi Abdullah, Abdullah idi. Kardeşler buradaki Abdullah İbni Mesud'dur. İbni Mesud'dur. Yani İbni Mesud idi yüzekkirun nase, insanlara vaaz veriyor idi. Yani insanlara vaaz veriyordu. Fi külli hamisin, her perşembe gününde. Yani Abdullah İbni Mesud her perşembe gününde e, insanlara vaaz veriyordu. Fekale söyledi lehu onun için raculun bir adam. Yani bir adam ona söyledi. Ya Eba Abdurrahman levedittu ben arzu ediyorum enneke sen zekkertene sen bize vaaz edesin külle yevmin her gün. Yani senin bize her gün vaaz etmeni ben arzu ediyorum söyleyince kale söyledi. Ama doğrusu İnnehu durum şudur ki yemneuni bana mani oluyor min zelke bundan. Yani bana her gün vaaz vermek mani oluyor. Enni ben ekrahu ikrah ediyorum.
En umillekum, sizi bıktırmaktan. Yani sizi bıktırmaktan ben ikrah ettiğim için, sizi bıktırmaktan çekindiğim için e, her gün vaaz vermekten ben men oluyorum. Yani her gün size vaaz vermiyorum bu yüzden. Ve enni ben etegavvelukum, sizin için boş vakit gözetiyorum bil mev'izeti, vaaz hususunda. Kema kâne, olduğu gibi, yani yaptığı gibi veya enne Nebi sallallahu aleyhi ve sellem, Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin olduğu gibi, yani yaptığı gibi yetegavvelune, bizim için vakit gözetirdi biha, onun hususunda, yani vaaz hususunda bizim için vakit gözetirdi. Mehafete, korktuğundan, yani endişelendiğinden, es-sameti aleyna, bizim üzerimize usançlık, yani bıkkınlık gelmesinden e, endişelendiğinden dolayı onun hususunda, yani vaaz hususunda bizim için boş vakit gözetirdi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Kâle Enes, Enes diyor ki, Hazreti Enes, İnnehu durum şudur, le yemneuni, bana mani oluyor, en uhaddisekum, hadis anlatmaktan, yani anlatmaktan, hadisen kesira, çok hadis anlatmaktan bana engel oluyor. Ne engel oluyor? İşte ennen Nebi sallallahu aleyhi ve sellem kal, Nebi sallallahu aleyhi ve sellem söyledi ki, men her kim teammede, bilerek, aleyye benim üzerime, keziben yalan uydurursa, felyetebevve hazırlasın, mak'adehu oturacağı yeri, minen nari ateşten. Her kim benim üzerime bilerek yalan uydurursa ateşten oturacağı yeri, yani cehennemden oturacağı yeri hazırlasın. İşte Hazreti Enes diyor ki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bu hadisi benim size çokça hadis anlatmamdan beni engelliyor. Yani ben size bu, bu hadisten dolayı çok fazla hadis, yani her duyduğumu, her bildiğimi size anlatmıyorum. Yani yüzde yüz emin olduğumu anlatıyorum şeklinde e, diğer arkadaşlarına söylemiştir. Ravahul Erba. Ve li Müslim, Müslim'de şu ibare var. İnne muhakkaki keziben, yalan uydurmak, aleyye benim üzerime, yani Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem diyor. Benim üzerime yalan uydurmak leyse değildir. Ke kezibi ala ahadin. Bir kimse üzerine yalan uydurmak gibi değildir. Femen her kim kezebe yalan uydurursa aleyye benim üzerime müteammiden bilerek fel yetebevve hazırlasın mak'ade otura, oturacağını, yani oturacağı yeri hazırlasın minen nari cehennemden. Şimdi kardeşler, bir kimse biri üzerine yalan söylerse bu bir kişi veya birden fazla kişiyi etkiler. Yani o kişi ve o kişinin çevresinde bulunan kişileri etkiler. Yani onun kul hakkını almış olursunuz veya çevresinde bulunanların hakkını almış olursunuz. Bu şekilde günaha girmiş olursunuz. Ama Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme yalan uydurmak aynı zamanda Allah'a yalan uydurmaktır. Allah'ın peygamberine yalan uydurmaktır. Ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme uydurulan bir yalan Bütün ümmeti, bütün ümmeti etkileyeceği için yani herhangi bir kimse üzerine yalan uydurmaktan daha şiddetlidir. An Abdullah İbni Amr'in anin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem kal. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem söyledi ki İnnallah muhakkak ki Allah la yakbidul ilme, ilmi kabz etmez. Yani ilmi almaz. İntiza'en, kökünden söküp almakla. Kökünden söküp almakla ilmi almaz. Yentezi'uhu, sökerek minel ibadi, kullarından. Yani kullarından kökünden söküp almakla Allah ilmi bir kere de kökünden söküp almaz. Velakin ancak yakbidul ilme, ilmi kabz eder. Yani ilmi alır. Bi kabdil ulemai, alimleri kabz etmekle. Yani alimleri almakla ilmi alır. Hatta ta ki اِذَا lem yebqa alimun, ta ki hiç alim kalmayana kadar. İşte ize o zaman ki lem yebqa alimun, hiç alim kalmayınca ittehazen nasu, insanlar edinir ruusen cuhala, cahil reisler edinirler. Yani din hususunda hiçbir şey bilmeyen, şeriattan bir haber. Böyle reisler insanlar edinirler. Fesuilu, onlara sorulduğunda feeftev bi gayri ilmin, İlimsizce fetva verirler, ilimsizce konuşurlar, din hususunda yorum yaparlar, görüş belirtirler. İşte bunlar fedallu, hepsi sapmışlardır, feadallu ve saptırırlar. Ravahu Şeyhan ve Tirmizi. Yani Buhari, Müslim ve Tirmizi'de geçen bir hadis. An Ebi Hureyre anin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem kal, Nebi sallallahu aleyhi ve sellem söyledi ki men her kim men her kime uf diye fetva verilirse bi gayri ilmin, ilimsiz bir şekilde. Yani her kim, her kime ilimsizce bir fetva verir, verilirse kâne olur ismuhu, onun günahı ala üzerine men eftahu, o fetvayı veren kimse üzerine olur. Yani mesela siz gittiniz bir bilmediğiniz, hiçbir fikrinizin olmadığı, yani hiçbir bilginizin olmadığı daha doğrusu bir konuda bir kimseye soru sordunuz. O da ilimsizce size fetva verdi. Siz bu fetvaya uyduğunuzda onun günahı o kişi, o kimsenin üzerine olur. Ama şuna dikkat edin. Eğer bu kimsenin verdiği fetva apaçık bellidir ki Kur'an'a sünnete aykırıdır. Siz de bunun farkındasınız ve verdiği bu fetvadan şüphelendiniz. Üzerinize bunu araştırmak düşer. Yani bu durumda öyle hemen sorumluluktan kurtulamazsınız. Ha mesela bir fetva vermiştir. Sizin de hiçbir fikriniz yoktur. Yani bu Kur'an'a sünnete uygun mudur değil midir? Bilmiyorsunuzdur. Ee, onun verdiği o fetva güvendiğinizden dolayı ona uyuyorsanız, verdiği o fetva yanlış da olsa bunun günahı o fetvayı veren üzerinedir. Ama söylediğim gibi eğer siz biliyorsanız bunun verdiği bu fetva Kur'an'a sünnete bir aykırıdır. İç, içinizde bir şüphe uyandırdı. Bunu farkındaysanız e, bu durumda bunu bile bile yaptığınızda bunun günahı hem sizin üzerinize olur hem de o fetvayı veren kimsenin üzerine.
Ve men her kim eşare tavsiye ederse, yani işaret ederse mana tavsiye ederse, ala ahihi kardeşi üzerine tavsiye ederse bir emrin, bir iş ile. Yani her kim kardeşine bir işi tavsiye ediyor ama ya'lemu biliyor, enne rüşte doğruyu biliyor. Yani doğruyu bildiği halde her kim kardeşi üzerine bir işi tavsiye ederse fi gayri ondan başkasını, yani doğruyu biliyor, o doğrudan başkasını, başka olan bir işi kardeşi üzerine tavsiye ederse fakat hanehu muhakkak ki ona ihanet etmiştir. Ravahu Ebu Davud ve İbni Mace. Ve an Avf İbni Malik anin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem kal, Nebi sallallahu aleyhi ve sellem söyledi ki la yekussu alen nasi, insanlar üzerine kıssa anlatmaz. Yani din hususunda din hususundaki emirler, tavsiyeler veya ibretlik bir takım kıssaları insanlara anlatmaz. İlla ancak anlatır emiru, din hususunda emir sahibi olanlar. Mesela halifeler. Ev veya memurun, din hususunda görevlendirilenler yani memurlar. Ev veya muhtalun veya riyakar olan kimseler. Yani riyakar olan kimselerin böyle anlatmasının sebebi de şudur. Hani e, o kimseye işte buna kadar Müslümandır, buna kadar bilgilidir şeklinde desinler diye gösteriş yapmak için riyakar kimseler de kıssa anlatabilirler. Ravahu Ebu Davud ve Ahmet. An Ebi Harunul Abdi kâle söyledi Ebi Harun, künna biz idik ne'ti geliyorduk Ebe Said'in, biz biz Ebe Said'e geliyorduk, yani onun yanına geliyorduk. Feyekul o da diyordu merhaben, merhaba, hoş geldiniz. Bir vasiyeti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Resulullah, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin vasiyetiyle hoş geldiniz. Bize bu şekilde bizi karşılardı. Ve inne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, muhakkak ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kâle söyledi. İnnen nâse muhakkak ki insanlar lekum sizin için tebeun tabidirler. Sizin için tabidirler, yani sizlere tabi olacaklardır. Peygamber Efendimiz sahabesine söylüyor. Ve inne muhakkak ki ricalen kişiler ye'tunekum size geldiğinde min aktaril ardine yeryüzünün bölgelerinden, yani yeryüzünün çeşitli bölgelerinden insanlar size geldiğinde yetefekkahune fiddini din hususunda fakih olmak için, yani dini iyice anlamak, idrak etmek için size geldiğinde feize etevkum feize o zaman ki etevkum geldiklerinde festevsu tavsiye edin bihim onlara hayrı, hayrı onlara tavsiye edin. İşte Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ashabına bu şekilde bir haber vermiştir. Yani e, insanlar e, ileriki zamanlarda insanlar İslam'ı öğrenmek için, din hususunda fakih olmak için size gelecekler. İşte siz de onlara ancak ve ancak hayırı tavsiye edin. İşte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin bu sözüne binaen Ebe Said söylüyordu ona gelen kimselere merhaben bi vasiyeti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin vasiyetiyle hoş geldiniz. Yani tavsiyesiyle. Resulullah'ın tavsiyesiyle hoş geldiniz. Ravahu Tirmizi ve İbn Mace. Kardeşler dersimiz buraya kadar yeterli olsun. Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın inşallah.